Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle cezalı bir oyun oynayacağız. Yanımda Rümeysa var. Hoş geldin Rümeysa.
Hoş bulduk.
Evet Rümeysa bugün evet arkadaşlar, bugün Rümeysa ile bir challenge yapacağız. İlk mandalinayı yiyeceğiz, sonra kabuğunu yiyeceğiz. Sonra bitiren yiyecek ama. Bu bir. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi teker teker yiyeceğiz. Oldu. Tamam. Hadi başla. Evet Rümeysa, şimdi yiyebilir misin kabuğumuzu? Yediriyorum arkadaşlar. Evet. Yut bakalım. Dur ya.
Bari yarısını alayım.
Ya da küçük. Şu. Şunu ye.
Biraz daha küçük olsun lütfen.
Dur o zaman lan. Şu.
Tamam.
Şu. Tamam lan. Al. Evet, atıyor ağzına. <laughs> Derinlikte göstereyim. Çiğne çiğne çiğne. Çiğne. Yut. Tadı nasıl?
Acı.
Evet arkadaşlar, yedirdik ve şimdi birazdan dönelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasıl? Arkadaşlar ben daha yeni yutuyorum. Bu ben de 5-6 saat sonra yutuyorum. Rümeysa, kameradan çıkmazsan sevinirim.
Çıkmıyorum.
Evet, şimdi yediriyoruz. Bu kadar.
Bu kadar yiyeceğim.
Evet. Çiğne, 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 çiğne.
Yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, yiyor.
<laughs>
Arkadaşlar böyle de
<laughs> Bunu yiyeceğim.
Tamam, bir dakika ben. Arkadaşlar ben de bir tane şuncaz bir şey yiyeyim bari.
Şuncaz. O kadarcık.
O kadar da o da o kadar yiyeyim.
Şu kadar O kadar.
Arkadaşlar yalancıya bak.
Yalancı öyle mi?
Arkadaşlar ben acı yiyince çok
Ben hala yiyorum bak.
Yiyorum. Atıyorum ağzıma.
Attım arkadaşlar.
Ha, attım arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalla dalga geçiyor.
Daha
Efendim. Bizim odadayız. Bizim odadayız. Arkadaşlar kanalı bastılar. Bay bay. Arkadaşlar bu video trollenmiştir. Beğenmeyi, yorum atmayı ve beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.